Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Yapraklarımı Kim Aldı isimli kitabı okuyacağız. Bu kitabı sizler için yazan ve resimlerini çizen Alice Hemming ve Nicholas Slater. Ayrıca gördüğünüz bu kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na ait bir kitap. Şimdi kitabı okumaya hazır mısınız? İşte sonbahar geldi. Yılın en güzel zamanlarından biri. Yuvama güzelce yerleştim. Fındıkları mideye indirdim. Oh, gel keyfim gel. Güneşin ışığı artık yakmıyor. Ne güzel. Harika bir tente oldu bana canım yapraklarım. Renkleri de değişmiş. En iyisi hepsini sayayım. Kızıl, altın, turuncu, kızıl, altın, turuncu, kızıl, altın. A, bir, bir saniye. Yapraklarımdan biri nerede? Yok, yok, yok. Burada da yok, şurada da yok, yok işte. Bilge, hu, komşu. Efendim ne var? Ne oldu? Biri yaprağımı almış. N- neyi almış, neyi? Yaprağını mı? Evet, evet, yaprağımı. Bir yaprağım kayıp. Görüntüsü hmm, işte şu yaprak gibiydi. Tıpatıp fare çakılın yaprağı gibi. Ne düşündüğünü anladım. Ama o yaprak senin yaprağın değil Püskül. Nasıl bu kadar eminsin ki? Bir soralım bakalım. Çakıl, Çakıl, sen mi aldın yaprağımı? Yo, ben almadım. Bu yaprak benim kayığım. Bak gördün mü? O almamış yaprağını. Bir iki yaprağın düşmesi çok normal yılın bu zamanı. Artık düşünme bunu, tamam mı? Peki Bilge, yardımın için teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim. Yarın görüşürüz. Ertesi sabah olduğunda... Hayır, hayır olamaz. Çok fena, çok. Bilge, neredesin? Yine ne oldu Püskül? Başka yapraklarımı da almışlar. Affedersin ağaç kakan sivri gaga. Şunlar, şunlar benim yapraklarım mı acaba? Hayır Püskül, bu yapraklar benim. Hepsini kendi ellerimle topladım. Çok uğraştım, çok. Senin yapraklarını kimse almadı Püskül. Geçen yıl da aynı şey olmuştu. Unuttun mu? Ee, şey, evet olmuştu galiba. Sen en iyisi yuvana git. Biraz kafa dağıt ve bu düşünceleri çıkar aklından. Peki, sağ ol Bilge.
Ee, evet, kafanı dağıt, nefes al, nefes ver. Aa, rahatla biraz. Ve ertesi sabah. Amanın, bu bir felaket. Bilge, Bilge, yok musun evde? Buradayım Püskül, buradayım. Yine ne oldu? Aa, dur, bir dakika. Yapraklarımı alan sen misin yoksa? Hayır efendim, yaprakları alan ben değilim. Yaprakları götüren kimmiş sana göstereceğim. Nerede bu yaprak aşırıcılar? Onlara söyleyecek iki çift lafım var. Etrafına şöyle bir bak da gözlemle. Şu yapraklarını alan her yerde. Ağaçları sarsan da o, yaprakları hışırdatan da. İnsanların şapkalarını bile uçuran kendisidir. Şimdi anladın mı yapraklarını alan kimdir? Evet, yaprakları alıp götüren şey rüzgar. Her yıl aynı şey olur. Hatta her sonbahar. Yapraklar kurur, dökülür. Rüzgar da onları alır götürür. İlkbahar gelince yeni yapraklar çıkar eskilerinin yerine. Şimdi evime gidiyorum. Lütfen artık beni rahatsız etme. Meğer yaprakları uçuran rüzgarmış. Yapraklar dökülünce rüzgarın esintisiyle uçarmış. Tabii ya, yaprakları alan diye bir şey olur mu hiç? Kafam karışmış. Boşu boşuna herkesi suçlamışım. Ama şimdi anladım. Bu gece rahat rahat uyuyacağım. Ertesi sabah olduğunda... Bilge, şimdi de çimenleri alıp götürmüşler. Of of! Yaprakları alıp götüren neydi? Sincap Püskül'ün de fark ettiği gibi yaprakları ağaçlardan alıp götüren kimse yok. Yaprakları alan aslında bir rüzgar. Ah Püskül ah! Püskül'ün yuva yaptığı ağaçta birbirinden güzel yapraklar vardı. Ama bir gün Püskül bir baktı ki ne görsün? Yaprakları birer birer kayboluyor. Galiba yapraklarını biri alıyor. Püskül yaprakları alanı bulmaya kararlı. Bakalım başarılı olacak mı? Sonbaharda yaşanan doğa olaylarından örnekler sunan neşeli bir öykü.